Sinan Bey,
Merhaba Berkay.
bakın ben size karşı gerçekten çok mahcubum yani. Ben böyle bir şey nasıl yaptım? Böyle bir şeye nasıl karıştım yemin ederim bilmiyorum.
Ne kadar utandığını görebiliyorum.
Benim yerimde olmak isteyen o kadar insan varken siz beni seçtiniz. Ben geçen gün özür dilemek için geldim ama...
Biliyorum. Bülent söyledi.
Yani sadece beni affetmeniz bile bana yeter Sinan Bey.
Bak Berkay, sadece benim affetmem yetmez. Bunu sen kendin sağlayacaksın.
Nasıl olacak ki yani ben ne isterseniz yaparım.
Aslında çok bir şey istemiyorum. Sadece mahkemeye gelip gerçekleri anlatacaksın.
Seve seve yaparım.
Güzel. İş bulabildin mi?
Sinan Bey biliyorsunuz camia küçük. Her yerde duyulmuş yaptıklarım.
Hayırdır Bülent? Helva gibi olmuşsun.
O, o ne demek be? Şu mevzuya alışmaya çalışıyorum da.
İçin rahat mı abi? Ya olur mu böyle Bülent?
Abi ya ne yapayım? Ya dün onu ne kadar sevdiğimi anladım. Kaybetmekten korktum. Yapacak bir şeyim yok.
Oğlum bu kadar çok seviyorsan alırsın bir tane yüzük. Durum böyle böyle diye anlatırsın. Bak başkasından duyarsa çok daha fazla üzülürsün.
E, şu tanık mevzusuyla ilgili ben gidip Berkay'la bir konuşayım mı?
Hallettim. Ben o işi de hallettim.
Oğlum vallahi ben aptal gibi oldum. Bütün işler sana kaldı ya. Kusura bakma.
Önemli değil. Sen şu başındaki meseleyi hallet de onları düşünme. Ha bu arada eğer Ceyda tekrar dükkana gelirse bu dün e, yaptığımız şeyleri tekrarlamıyoruz. Ona koz vermeyeceğiz. Ben çocukları uyardım, sen de uyarırsın.
Abicim sen merak etme. Sen öyle bir şey yapmadığın sürece zaten hiç kimse onu tutup da kolundan dışarıya atmaz. Rahat ol.
Ya kızlar biz abartmışız. Yani öyle bir şey yokmuş. Ben Sinan'la konuştum, her şeyi açıkladı bana. Onlar şeymiş ya, kanka gibi bir şeymiş. Yani aralarında hiçbir şey olmamış. Korkacak bir şey yok.
Süper.
Hmm. Yani aralarında bir şey olmayan hali buysa ben olan halini bilmek istemem ya, Allah korusun yani.
Şimdi bu Rüzgar kendi kendine yürümüştür Sinan'a. Platonik aşık olmuştur yani. Ondan sonra bizimki de ona iyi davranınca oldu filan zannetmiştir bu. Yani ben üzüldüm. Rüzgar da olsa kadın yani sonuçta. Yazık, kendi kendine gelin güvey olmuş ya. Yazık.
Ucuza da getirmemiş yani. Aferin.
Öyle. Ben cimri adam sevmem zaten. İyi, o ne öyle? Hii, kızlar ben çok geç kaldım.
Aa, ay nereye ya? Daha yeni geldin.
Aa evet, nereye?
Beş dakikalığına uğramıştım zaten. Yapmam gereken bir sürü iş var benim. Daha ben koltuk takımlarına falan bakacağım. Bir de banyo için böyle küçük küçük sabunlar görmüşüm. Hep onları almam lazım. Onları...
Ee, Başak, bir dakika bir dakika. Siz ev mi tuttunuz?
Ay nasıl yani? Ay kızım bir önce biraz bir dolansaydın, baksaydın değil mi yani? Böyle hani panikli, böyle acele falan ev mev tutmaya şey, şey yapmasan, baksaydın biraz.
Sakin olun kızlar. Tutmadım.
Ne?
E, yok ya siz tutun ya, problem değil de şey ben e, mobilyalar için o işte küçük küçük sabunlar falan diyorsa şey yaparız ya, beraber bakarız, hatta birlikte siz Bülent'le evlendikten sonra bakarsınız. Rahat olun ya, acele etmeyin, aceleye gelmesin, güzel olsun.
Acelesi yok da daha sonradan şey yaparız değil mi? Geniş geniş.
Allah Allah. Yani gidip koltuğa bakıp da almayınca ne yapıyoruz? Koltuk rencide mi oluyor? Gururunu mu kırmış oluyoruz koltuğun? Saçmalamayın yani. Bir tane tasarımcı var kızlar. Çok beğendim. Gidip bakacağım olur mu olmaz mı? Durumumuza göre ayarlayacağım ben onları. Yani her şeyi bir yere sıkıştırmak istemiyorum ben.
Bence de doğru yani.
Ya halbuki hiç oyun değildir değil mi?
Ay senin de böyle inceden inceye laf sokmak hiç oyun değildir ama.
Ay ayağınıza kadar didişme fırsatı gelmiş, bravo, hiç durmayın, devam, ben dinliyorum, çok güzel.
Ama şunun tatlılığına bakar mısın? Buna bir tatlılık gelmemiş mi ya? Bakar mısın? Tamam kız, ben senin tüm gıcıklık puanlarını sildim. Bonus veriyorum ona. Evet.
Gel buraya ya. Hep sen böyle mutlu ol ya. Of.
İnşallah.
Bir şey diyeceğim. Ben şimdi gitmeden bizim çıkayım da o cadıyı biraz mıncırayım. Çünkü yani o bizim ilk göz ağrımız. Sonuçta şimdi benim bebeğim olduğunda o böyle benim pabucum dama atıldı psikolojisine girmesin istemiyorum.
Ay sen de bir dakikada evlendin, otuz saniyede evi tuttun, on beş saniyede döşedin, yedi buçuk saniyede çocuk yaptın, bravo.
Vay kız bu deha. Biz bunu bir doktora götürelim. Bak ortaya çıksın yani. Vallahi teklemeden ikişer ikişer hepsini böldüm. Seviyorum sizi.
Biz de seni seviyoruz.
Biz de seni, biz de seni tatlım.
Ay ya nasıl da hevesli anlatıyor. Of.
Ya Simay. Ay biz hata mı yaptık?
Ay ne bileyim bilmiyorum ki ya.
Söylese miydik acaba? Ama baksana nasıl da mutlu, nasıl da yüzü gülüyor. Ben hiç böyle görmedim Başak'ı ya.
Ne yapacağız? Of.
Ya, ya ben seni, ya ben seni.
Ya git bırak oyundan değil, gerçekten küstüm ben sana.
Aa, aa hiç teyzeye küsülür müymüş? Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Ya ben seni.
Teyze teyze gibi biri değil ama annem ve babamın arasına girdi.
Aa, güzelim yok öyle bir şey.
Hmm, hiçbir şey bildiğin yok.
Aa, ama ben senin annenle babanı çok seviyorum. Onları üzmek ister miyim hiç ha?
O zaman neden hala o yüzüğü takıyorsun?
Bunu mu? Ay bana bunu Bülent abim verdi. Biz evleneceğiz. Üstelik ben sana böyle düğünümde prenses kostümü alacağım.
Hmm, tabii tabii o yüzüğü ben senden önce gördüm. Çünkü onu babam annem için aldı.
Ay yerim ben seni, sen karıştırıyorsun. Bak şimdi Bülent abim bana evlenme teklif etti. O yüzden verdi bu yüzüğü. İstiyorsan gel annene soralım.
İstemez, biliyorum ne olduğunu. Duydum. Babam annemin meyve suyunu bırakacağım diye senin bardağını bırakmış yüzüğü. Sen de hemen atlamışsın Bülent evlenme teklifi etti diye. Sen o kadar sevindin ki hiç kimse sana bir şey diyememiş. Bülent abi de seninle zor evleniyor. Ver annemin yüzüğünü.
Aa, ay bizimki delirdi yine herhalde. O nasıl kapı çarpmak ya?
Hayır bir çıkıyorum bile demedi yani. Bana bak ben şimdi sana, sana söylüyorum. Bu şimdiden böyleyse evlenince kim bilir ne olur yani.
Yalnız hatırlatırım. Sen evlendiğinde biz böyle triplere girmemiştik.
Allah Allah. Acaba ben sizi bir saniye bile yalnız bırakmadığım için olabilir mi canım? Bak altını çiziyorum.
Yani koltuk mu bakıyor, eşya mı bakıyor, eve artık yapacak bir şey yok. Olan oldu artık. Ya bir şey söyleyeceğim. Fena mı oldu? Kız kıza kutlama yapmış oluruz işte.
Hmm, kutlama diyorsun. Hatta Filya'da değil mi? Hani sen, ben, Başak. Aa bak ne tesadüf Sinan da orada bak tesadüf.
Simay, kötüsün.
Hı. Ne?
Ne güzel olur işte. Restoranı süsleriz böyle sizin partide yaptığımız gibi.
Güzel olur.
Çok güzel olmuştu.
Olur olur da işte.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım daha ne diyeyim.